Bu sabah da ne var? Ebru Akel'le Murat Güloğlu sunumuyla Samanyolculuğu bu sabah Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme ve Gelin Evi de cumartesi ve pazartesi mandalları karşılıyor. Bu sabah Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme Gelin Evi cumartesi pazartesi dedi. Ünlülerin mandal sepeti çamaşır asılıyor. Evet. Bu sabah da Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de Show TV. Mavi çay faydalı. Sucuklu partnisi ünlülerin dünyasında neler oluyor işte renkli dünyadan son haberler. Ünlülerin dünyasında Show TV sucuklu çikolata deniz.